Nörolojik tutulum diyorlar. Nörolojik tutulumdan kastımız nedir acaba? Ne demek? Yani şimdi e, sizin nörolojik bulgular muayenesi yaptığınız yayınlarımızı hatırlıyoruz. İşte insanların gözüne bakıyorsunuz, ellerine bakıyorsunuz, hissiyatlarına bakıyorsunuz ama koronavirüste bahsi geçen nörolojik tutulum ne demek hocam?
Ee, koron- koronavirüs enfeksiyonu olan insanlarda nörolojik tutulum e, daha çok şu an sanki problem gibi ama COVID tanısı almadan önce de e, bazı hastalar sadece nörolojik problemlerle e, başvurabiliyorlar. Nörolojik tutulum herhangi bir sinir sistemiyle ilişkili herhangi bir bulgu olabiliyor. Yani beyinle ilişkili bulgular olabiliyor. Baş ağrısı, baş dönmesi, bilinç bozukluğu, nöbet geçirmek gibi. Veya e, beyin dışı sinir sistemi, işte kollarımızdaki, bacaklarımızdaki sinirler gibi bunlarla ilişkili problemler olabiliyor. Kasların tutulumuyla ilişkili yaygın kramplar, güçsüzlük, kas ağrıları gibi, e, uyuşmalar, denge bozuklukları gibi bunların e, COVID'le ne kadar ilişkili olup olmadığının iyi değerlendirilmesi gerekiyor. Tabii ki her nörolojik problem bu dönemde COVID'le ilişkili değil ama COVID'le ilişkili olma olasılığının da çok net olarak e, mümkün olduğunu artık biliyoruz. Bazı hastalar sadece nörolojik problemle başvurup birkaç gün sonra COVID semptomları göstermeye başlayabiliyor. Bunların en önde tat ve
Hocam, hocam mesela bu koku alma problemi, bu da bir nörolojik problem olarak mı adlandırıyoruz bunu da?
Ee, şimdi koku alma duyusu hem nörolojik hem kulak burun boğazla ilişkili e, olabilir. E, olabilir değil, öyle. E, hastalar kulak burun boğaza da başvurabiliyorlar. Kulak burun boğaz hekimleri bizimle bağlantı kuruyor böyle durumlarda. E, koku alma duyusunun tamamen burundaki e, ilk koku molekülleriyle birleştiği yerde reseptör düzeyinde bir problem zaten çok sık görülen bir problem. En ufak bir grip, nezle gibi bir şeyde koku alma duyusu zaten bozuluyor bu reseptörler etkilendiği için. Ama bir de bunun daha beyine yakın etkilenme olasılıkları veya beyindeki koku merkezinin etkilenme olasılığı da var.
Evet.
İş o zaman nörolojiye kayıyor. Ama artık koku alma duyusunun COVID'in ilk semptomu olarak net olarak tanımlandığı bir e, durumdayız. Koku ve tat alma özellikle. Bu ikisi COVID'in ilk semptomu olabiliyor.
Peki hocam, koronavirüs e, beyin ve sinir sistemini nasıl istila ediyor diyebiliriz? Yani başka bir şekilde tutulumda e, var anladığım kadarıyla.
Şimdi virüsün e, nörolojik sistemi tutması zaten daha doğrusu solunum yolu virüslerinin, işte zatürre, grip, nezle virüslerinin e, beyni tutabildiği, sinir hücrelerine girebildiği çok eskiden beri bilinen bir gerçek. E, Niçin tutabiliyorlar? Bir kere göz sinirlerimiz, burun sinirlerimiz beynin aslında bir uzantısı. Yani beyinden farklı bir doku değil. Bu bölgelerden direkt giriş yapabiliyor virüsler. Bunun sağlanmasının en önemli faktörü de buradaki sinir hücrelerinin üzerinde bu virüslerin hücrelere girmek için kullandığı reseptörlerin aynısından var. Yani akciğer dokusunda, akciğer epitelindeki A C iki denilen veya D P P dört denilen bazı e, proteinler var. Virüs bunları reseptör olarak kullanıp hücreye bunlar aracılığıyla giriyor. Bu e, reseptörler sinir sisteminde de sergileniyor. O yüzden bu yollarla çok rahat e, sinir hücrelerine e, bulaş söz konusu olabiliyor. Bağırsaklardan da geçiş olabiliyor. Çünkü bağırsakta da çok ciddi bir sinir ağı var. E, bazen kan yoluyla ulaşabiliyor. E, doğal olarak kan e, virüsle enfekte ise eğer sinir sistemini beslerken de bulaşma söz konusu olabiliyor. Komşuluk yoluyla çok yakın dokular enfekte olmuşsa eğer bulaş olabiliyor. Bunun dışında sadece virüsün şeyi beyin hücrelerine direkt etkisinin yanında virüsün başka organlarda neden olduğu problemler beyni veya sinir hücrelerini ikincil olarak etkileyebiliyor. Bunun en önemlisi
Yani mesela diyelim zatüre oldu. Zat, yani koronavirüse bağlı olan bağlı olarak bir zatüre geçiren hastanın e, nörolojik tutulumu daha mı farklı oluyor peki? Onların yani e, beyin e, sağlıklarını daha çok etkileyecek sorunla bir karşılaşıyorlar mı?
Ee, şiddetli enfeksiyon geçiren kişilerde nörolojik tutulum olma olasılığı çok yüksek. Bazı yayınlar bunu yüzde otuz yedi olarak daha düşük miktar söylüyor ama yüzde seksen dört gibi e, oldukça yüksek. Yani on kişiden e, sekizinin dokuzunun nörolojik tutulumunun olduğunu gösterir yayınlar da var. Şiddetiyle e, orantılı olarak nörolojik tutulum da artıyor.
Peki hocam tam tersini tam tersini soracak olsam, çok özür diliyorum böldüm ama tam tersini soracak olsam, zaten sizin takip ettiğiniz hasta grubundan konuşacak olursak, zaten nöroloji e, biliminin takip ettiği, uzmanların takip ettiği bir hastayı düşünecek olursanız, bu hastalarda diğer kronik hastalıklarda olduğu gibi e, bu enfeksiyon daha ağır seyrediyor da diyebilir miyiz?
Eğer kişi
Yani işin, yani evet koronavirüs olanlar nörolojik tutulum olabiliyor ama nörolojik hasta olanlar da koronavirüsü zaten ağır yaşıyorlar diye bir genelleme yapabiliyor muyuz? Bakılmış mı buna?
Öyle bir genelleme yapamıyoruz. Yani hastalık bazında değil, hastalıkta kullanılan ilaçlar bazında bizim asıl sorunumuz var. Ee, şöyle açıklayayım, mesela Alzheimer hastalarımız, Parkinson hastalarımızın e, COVID'den artı olarak etkilendiğine dair şu an için hiçbir veri yok. Yani bir hipertansiyonun, bir kalp hastalığının, bir şeker hastalığının COVID enfeksiyonu için risk oluşturduğu artık çok net. Bu hastalığa sahip olanlar daha büyük risk altında. Ama nörolojik hastalık olarak dejeneratif dediğimiz e, beyin hücrelerinin yıkımıyla giden hastalıklarda böyle bir risk şu an için e, bildirilmedi.